Merhabalar, ben Dilara Öner. Ee, iç mimar ve çevre tasarımcısıyım. Ee, altı yıla yakındır bu sektörün içerisindeyim. iki yıldır Yüksekova'da aktif çalışıyorum ve çevre, ilçe ve illerde çalışıyorum. İlk iç mimarlık ofisini biz açtık. Şimdi güzel bir akım oldu, güzel bir başlangıç oldu. Mesleği neden seçtim? Ee, el çizimine yatkınlığım vardı. Görsel hafızam ve görsel e, zekam bu konuda yüksek olduğunu söylemişti lise öğretmenim bana. Neler yaptık, neler yapmaya devam ediyoruz diyelim açıkçası. Neden? Çünkü bizim mesleğimiz yeniliklere açık bir meslek. Yani her gün yeni bir şey çıkıyor ve takip etmek gerçekten bazen zor oluyor. Her gün yeni bir ürün, her gün yeni bir e, vizyon gelişiyor. E, açıkçası bizim mesleğimizde her gün hemen hemen yeni bir malzemeyle tanışıyorsunuz ve bazen bunu takip etmek gerçekten zor oluyor. E, sürekli yenilemeniz gerekiyor kendinizi. E, avantajları e, gerçekten şöyle: insanları memnun ediyorsunuz, insanların hayallerini e, nasıl bir mekanda ve nasıl bir yaşam alanında yaşamalarını ve düşüncelerini öğrenip onların hayallerini sunuyorsunuz. Dezavantajlarına geldiğimiz zaman her meslekte olduğu gibi bizim meslekte de tabii ki zorluklar var. Mesela insanları memnun etmek, insanların hayallerine ulaştırmak tabii ki de zor. Ama şimdi insan psikolojisini de biraz da göz önünde bulundurursak e, bu tarz zorluklarla ufak tefek karşılaşıyoruz. Ama siz işinizi iyi yaptığınız sürece ve karşı tarafa müşterinizi memnun ettiğiniz sürece bazı zorlukları ortadan kaldırıyorsunuz. Bizim bölümümüzde program vardır ve yani üç boyut tasarım dediğimiz e, projeleri biz bilgisayar ortamında e, gün yüzüne çıkarıyoruz. Programları iyi bilmemiz lazım. E, bu programlardan ne kadar iyiyseniz kendinizi o kadar iyi ifade edersiniz projelerinizde. Aylık ortalama kazancımıza geldiğimiz zaman şu anki günümüzün şartlarına baktığımızda e, yani yirmi beş bin otuz bin arası değişiyor. Tabii proje bazlı çalıştığımız için metrekareye göre çalışıyoruz. Aylık